Ben açmayacağım.
Bu nedir Irmak?
Dondurma.
Kim aldı bunu? Ben sana aldım dondurma.
Sen. Ben açayım hemen.
Dur, neyi açıyorsun? Dur.
Neden?
Sen açamazsın. Beraber açacağız, tamam mı?
Tamam.
Burada ne varmış?
Salata buna mı?
Nedir bu? Nedir bu?
Bunu buraya dökebiliriz.
Evet kızım. Hadi açalım kapağını.
Bak.
Hadi, hadi bekle, beraber açalım. Dur.
Açtım aç.
Hadi kızım. Açıldı. Bak. Buradan açıldı.
Ben buradan açtım.
Evet. Şimdi nasıl keseceğiz bunu?
Şimdi bıçakla.
Bıçakla. Çocuklara bıçak tehlikelidir, değil mi?
Evet.
Ben tutacağım şimdi bunu.
Babalar yapar.
Evet, babalar yapar. Buradan böyle.
Anneler de yapar.
Anneler de yapar.
Evet. Abi de yapar.
Abiler de yapar.
Evet.
Heh, ama çocuk sen yapmayacaksın.
Abiler de yapar. Ben yapmayacağım.
Aferin sana. Çocuklar yapmaz, değil mi?
Bunu
Bunu da en son üstüne dökeceğiz. Çikolata sosunu.
ama bunu ben dökeceğim.
Sen, evet, onu sen dökeceksin. Şimdi biz kaç kişiyiz evde?
Ben bunu
Biz evde kaç kişiyiz? Ona göre bölelim mi?
başka.
Hayır. Say bakayım. Say bakayım. Evde kaç kişiyiz biz?
Üç tane.
Hayır, sen yanlış sayıyorsun. Bir herkesi tek tek say bakayım. Abi 1.
Abi bir.
Anne 2.
Baba bir.
Baba 3. Irmak 4.
Evet.
Biz kaç kişiyiz? Dur, sosu sonra dökeceğiz. Tabaklara koyalım ondan sonra, tamam mı?
Ben tabakları koymaya başladım.
Tamam, hadi sen yerine geç şimdi. Ben sana tabakları vereceğim.
Tamam.
Hadi geç bakayım yerine.
Bak.
Bak, burada tabaklarımız var. Bunların içine herkese bölüştüreceğiz, değil mi?
Hayır. Evet.
Evet, çok güzel olacak.
Şimdi şu.
Sen dondurmayı seviyor musun?
Evet.
En son ne zaman yemiştin dondurma?
Bugün yemiştim.
Bugün yemiş miydin?
Evet.
He, sen niye bana söylemedin dondurma yediğini?
Ben bugün ya da sonunda bakkalcıdan dondurma aldım. Hem de yükseldi.
He, gökkuşaklı olandan mı aldın kendine?
Evet. Hem de yapardı.
Ben onları çok ben çok seviyorum.
Yapardı. Yaparlar diye bir adam.
Arabayla giderken yedin. Anladım, hatırladım ben sanki.
Bir de yolda yerken.
Bak, çok güzel oluyor.
Arabadan durdu. Ben düştüm. Abi de düştü. Biz küçüğünden
Hmm. Evet, devam et, konuş.
Ne yaptık biz şimdi? Ne yaptık?
Çık. Bu yöne bindik.
Küçük arabadan indiniz, büyük arabaya bindiniz. Eve geldiniz değil mi?
Evet.
Irmak.
Ne?
Şimdi biz dondurmalarımızı yaptık. Kaç kişiydik biz?
At yedik.
Sayacağız şimdi. Irmak, abi, anne, baba. Irmak'ın, abinin.
Hayır, ben sayacağım.
Sen söyle. Tamam hadi.
Babanın, benim, abinin ve annenin.
Evet, çok güzel.
Siyah sosunda.
Şimdi sıra sosta.
Sosunda.
Evet, hadi. Bu da senin işin, tamam mı?
Bu da benim için. Sen yapma, tamam mı?
Yok, ben sana bakacağım. Sen yapacaksın.
Ama sen yap. Açtım sosumuzu.
Oo, çok güzelmiş.
Çok güzel. Hem de bu yılı kokulu.
Evet. Evet. Ben sana yardım edeyim mi?
Ben anneme
Ben sana yardım edeyim mi?
ben az önce anneme
Dur, kapağı kapandı, bekle. Bak böyle beraber sıkacağız. Aa, gelmiyor. Bir dakika dur.
bitiyor.
Dolaptaydı ya. Değil mi?
Bu bitti.
Hayır, doludur. Bak bak, hadi bas. Hadi bas, geliyor. Hadi bas, geliyor. Hop, bir yeter. Şimdi buna. Hadi beraber sıkıyoruz. Hop, iki.
Şimdi siyah.
Şimdi böyle üç oldu. Çok güzel oldu.
Siyah şimdi.
Şimdi sonuncu ve dördüncü.
Bu da babanın.
Evet kızım, çok güzel oldu.
Bu da benim.
Tamam, yeter. Şimdi kapağını kapatalım bunu.
Hayır, ben
Tamam, sen kapatacaksın. Buraya bırak. Gel buraya. Buraya bırak.
tamam, kapattık şimdi artık kaşıklar.
Şimdi herkesin kaşıklarını bırak.
Hayır, ben bir.
Hadi.
Babanınkini.
Evet.
Bu da benimki.
Şimdi herkese afiyet olsun değil mi?
Bu da abinin.
Şimdi herkese ne olsun?
Bu da annenin.
Dondurmalarımız hazırdır. Herkese afiyet olsun.
Şimdi buraya yemek al.
Evet, Irmak sizlere hazırladı. Değil mi Irmak?
Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Bu da bu teminde.
O abinindir.
Teşekkür ederim.
Bunu temizleyecek.
Onu annene vereceksin. Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Bu da benim.
Afiyet olsun sana Irmak.
Şimdi herkes yiyebilir bunu.
Evet, kaşıkla yiyeceğiz.
Evet, küçük.